Tr724 YouTube kanalında Muhsin Ahmet Karabay'ın Can Ataklı'ya kızmayın ne olur başlıklı yazısını paylaşıyoruz. 15 Temmuz'da iddiaların aksine oturmayan o kadar çok çelişki var ki, düşünen ve sorgulayan beyinler için o gün yaşananlara bir darbe girişimi demek, akılla alay etmek olarak görüldü. Bu yıl iktidarın bütün soğuk savaş ekipmanlarını kullanarak giriştiği propagandaya rağmen istediği köpürtmeyi yapamayınca bazı kişiler bazı doğru soruları kamuoyu önünde sorabileceğini sandı. Gazeteci Can Ataklı da bunlardan birisi oldu. Ya sonrası? Medya sektörünü bir miktar takip edenler Can Ataklı'yı bilir. Elindeki verilerle konuşur. Yanlış yaptığında yanlışını bir şekilde düzeltme yoluna gider. Medya sektöründe en uzun süre tutunmaya çalışan isimlerden biri. Bugün 65 yaşında olan Ataklı, 20 yaşından önce sektöre adım attı. Yeni Ortam ve Vatan gazetelerinde başlayan meslek hayatında 45 yılı geride bıraktı. 1990'lı yıllardan sonra gazeteciliği ve televizyonculuğu birlikte yürütüyor. Bugün de hem Korkusuz gazetesinde yazı yazıyor hem de Tele1 ve Halk TV'de program yapıyor. Oralarda rahat söyleyemediğini de medyanın özgür mecrası YouTube'daki kendi kanalında dile getiriyor. Amacım Can Ataklı biyografisi yazmak ya da onun hakkında önünüze bilgi yığmak değil. Bu duayen gazetecinin içine sürüklendiği psikolojik travmayı paylaşmak. Can Ataklı'yla kişisel bir hukukumuz hiç olmadı. Birbirimizi tanır biliriz, hepsi o kadar. Bu dönem iktidar partisinin en çok hışmına uğrayan isimlerden biri olduğuna kuşku yok. Biat etmiş olsaydı çok iyi imkanlara sahip olacağını söylemeye gerek yok. Buna rağmen muhalif çizgisini kendi üslubunca sürdürdü. Bu yıl 4 Ocak'ta yine darbe iddiaları ile ilgili yaptığı bir video Yeni Şafak tarafından kesip biçip montajlanarak trollerin hedefi haline getirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı darbe çağrısı yaptığı iddiasıyla başı derde girdi. Mahkemede orijinali 14 dakika olan videodan 5 ayrı bölümden kesip biçip 59 saniyelik yeni bir video yapıldığının ispat edilmesi üzerine ceza almadan yakasını kurtarabildi. Can Ataklı'nın son videosunu izlemişsinizdir.
15 Temmuz olayı çok dehşet bir olaydır bakın. Hala gizemini çözemedik. Ben ısrarla söylüyorum, %20'sini biliyoruz. Ama şunu rahatlıkla söylüyorum. Arkadaşlar darbe marbe değil o. Kimse kimseyi kandırmasın. O bir darbe değil. Çünkü bakın bu tür şeylerin sonuçlarına bakılır her olayda. Yani söyleyeceğim şu. Bir, cemaat diye bir numara, FETÖ diye bir şey yok arkadaş. Onu bilin bir kere. FETÖ, METÖ yok. FETÖ diye bunlar uydurdular. Neden? İşte iki tane zaten onu zamanında yapacaklarmış. Yani silah milah falan filan. İki tane olay buldular. Bir de Danıştay'ı artık önce Ergenekon'a yapıştırdı. O sonra buna yapıştırdı. Ben en sonunda Ergenekon'u da ona bağladı. Yok düşen Rus uçağı dedi, ona bağladı. Ankara'da bilmem ne bulunan patlamayı ona bağladı. Dedi ki bu FETÖ terör örgütü. Ya terör örgütü falan değil. Kendimizi kandırmayalım. Vatandaşı da kandırmayalım.
Ataklı kendi bakış açısından 15 Temmuz gecesini yorumluyor. AK Parti'nin beyni konumundaki ErolOlçok gibi bir insanın oğlunu alıp o zamanki adı Boğaziçi Köprüsü olan olay yerine gidiyorsa her şeyin kontrol altında olduğundan emin olduğu için buna giriştiğini anlatıyor. Daha sonra Erdoğan'ın Marmaris'te yaşadığı ve adına baskın girişimi denilen olaydaki mantıksızlık ve tutarsızlıkları irdeliyor. Sonrasında ise bütün bu yapılanların cemaat mensuplarını kamudan uzaklaştırmak için fiili bir durum yaratıldığı sonucuna varıyor. İşte ne oluyorsa bu konuşmanın yayınlanması ve iktidarın troll ordusunun harekete geçmesinden sonra oluyor. Can Ataklı ikinci bir video daha yayınlamak durumunda kalıyor. Bu ikinci videosunu yayınlarken de tanıtımını şöyle yaptı. En yeni YouTube sohbetimi sunuyorum. 15 Temmuz konuşmam nedeniyle sarayın linç ekibi harekete geçti. Bu konuşmamda cevap veriyorum ama öğleden sonra kısa bir sohbetle ne söylediğimi tekrar kayda geçireceğim. Önce bu notu yayınladım. Sonrasında ise yayın yapacağı saati takipçilerine duyurdu. Kayda geçmesi için 15 Temmuz sohbetim nedeniyle hakkımda linç kampanyası açanlara saat 16.40'da YouTube'dan yapacağım canlı yayınla kısa bir cevap vereceğim. Sizlerin de hafızasında bulunsun istedim. Can Ataklı birinci videoyu yayınladıktan sonra kendisiyle görüşmedim. Birinci videoyla ikinci video arasında neler yaşandığını kendisine sorma imkanım olmadı. Sistemin nasıl çalıştığını iyi bildiğim için başka birçok olayda yaşananların copy-paste'ini Can Ataklı'nın yaşadığından emin olduğum için neler olduğunu sizinle paylaşmak istiyorum. Troll ordusu harekete geçtikten sonra yakın dostları gerçekten ne demiş diye aceleyle video izlediler. Kendi kanalından orijinalini izleyenler hemen Ataklı'yı aradılar. Genel özeti şöyle. Sen ne yapıyorsun? Üstelik tam da 15 Temmuz'un yıl dönümünde bunları söylüyorsun. Olacak iş mi? Bu adamları aklamak sana mı düştü? Sen kendi işine bak. 4 Ocak'ta yaşadıkların sana ders olmadı mı? O olayda işin kolaydı. Kesip biçip montajlayıp yayınlamışlardı. Ya şimdi? Doğrudan her şeyi sen kendi kanalında yayınlıyorsun. Biraz hukuk bilen dostlarının söyledikleri ise daha farklı olmalı. Devletin FETÖ diye adlandırdığı bir yapıya senin terör örgütü değil demen doğrudan suç teşkil eder. Sana TCK madde 314'ü uygulayıp terör örgütü üyeliği isnat edemezler. Böyle ceza verseler 314'e 1'e göre 5 yıldan 10 yıla kadar hapis cezası verirler ama terör örgütüne yardımdan hiç değilse suç ve suçluyu övmekten ceza verirler. Bunun tartışmasız cezası ise 2 yıl 3 ay. Bırak kahramanlık yapmayı, yeni bir video çek ve yayınla bunu ya da çık canlı yayında söylediklerinin maksadını aşan ifadeler olduğunu ifade et. Bu yapının silahlı terör örgütü olduğunu açıkça söyle. Yoksa seni bulunduğun mecralardan birkaç gün içinde atarlar, sonrasında da gideceğin yer Silivri olur.
Belki motamot böyle olmayabilir ama konuşmaların içeriğinin bundan daha farklı olduğunu sanmıyorum. Bu dönemde insanlardan büyük kahramanlıklar beklemeyin, hele Türkiye'de yaşıyorlarsa. İşte yakın dostlarının bu uyarı ve hukukçularının kesin ceza hatırlatmalarından sonra Can Ataklı ikinci videoyu yayınlamak durumunda kaldı.
Ama hani kayda geçsin. Bakın bazı şeyleri mecbur kalıyoruz. Utanıyorum bunu yaptığım için. Mecbur kalıyoruz kardeşim. Adam bana diyor, Allah aşkına diyor, FETÖ terör örgütüdür de. Çünkü aksi takdirde işte neyse az beyinlilere, ülkesini sevmeyenlere, herkese düşman olanlara, herkese kötü gözle bakanlara, herkese kem sözler söyleyenlere karşı bazen elimiz kolumuz bağlı.
Bu dönemde kimseden kahramanlık yapmasını beklemeyin. Hele Türkiye'de yaşıyorsa. Ben bu dönemde dostluğun tek ölçüsünü şöyle görüyorum. Bir kimse size açık ve net ağır hakaretler yağdırmıyorsa, o kişi sizi gerçekten seviyor demektir.